Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ordu Altaş TV ve TV52 kanallarının frekans değerlerini ve nasıl yüklendiğini göstereceğiz. Hemen kumandamız üzerinden menü tuşuna basalım. Kurulum menüsüne geldikten sonra buradan manuel kanal aramayı seçeceğiz. Daha sonrasında frekans bilgilerimizi gireceğiz. En üstteki arama tipi uydu olarak kalacak. Frekans değerlerimize 12.685 yazıyoruz arkadaşlar. Polarizasyon kısmımız yatay olarak değiştireceğiz. Hemen alt kısmında sembol oranımıza gelelim. Burayı ise 27.500 olarak değiştireceğiz. Şebeke arama kısmı devre dışı olarak kalacak. Burayı etkin yapmayalım. Devre dışında kalsın mutlaka. Evet, gördüğünüz gibi bunları değiştirdikten sonra alt kısımda sinyal seviyemiz geldi. Bunu mutlaka teyit edelim. Sinyal seviyesi geldikten sonra kumandamız üzerinden OK tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi televizyonumuz kanal aramasına başlayacak. Arkadaşlar, gelen kanallar listenin en sonuna yüklenir. Gördüğünüz gibi gelen kanalları görüyorsunuz. Biz taramayı tamamen bitirmiyoruz. Çünkü kanallarımız zaten yüklü. İptal ediyoruz taramayı. Evet, işlemimiz bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.